Arkadaşlar merhaba. İki tane özel tasarım yüzük yaptık. Şöyle deniz mavisi renginde. Kısaca bunun bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yüzük öncelikle arkadaşlar ikili. Ön tarafında tuğra ve ay yıldız figürünün altına yüzüğü kullanacak kişinin ismini ve soy ismini işledik arkadaşlar. Yüzüğü şu şekilde arkadaşlar, parmakta dönmüyor. Parmağın dışında arkadaşlar takmadığınız zaman Arapça olarak Elhamdülillah yazdığımız diğer yönünü de çevirebiliyorsunuz. Ama yüzük parmağınızdayken herhangi bir tarafı, yani seçtiğiniz hangi yönü varsa orası parmağınızda oluyor. Onun dışında diğer bölüm alt tarafta kalıyor. dokuz yüz yirmi beş ayarı gümüş arkadaşlar. İkili döngülü yüzük. İkisi de aynı arkadaşlar. İsim Osmanlı Tuğrası, Ay Yıldız figürü ve diğer tarafında da Arapça hat olarak yazdık arkadaşlar. Şurada arkadaşlar diğer tarafında elimde takılıyor da biraz tabii çevirmek falan zor oluyor. Şöyle Elhamdülillah arkadaşlar yazılı Arapça olarak. Bunlar arkadaşlar fotoğraf işliyoruz. Farklı figürler koyabiliyoruz arkadaşlar. Yüzük normalde şöyle bir tarafı bir yön, diğer tarafı bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda da inşallah sizlerle beraber olacağız arkadaşlar.